Günaydın arkadaşlar. Osmaniye Kadirli Canlı Hayvan Pazarındayız. Saat sabahın 7.30'u.
Sen de seçtin vurdun orada.
Bakalım fiyat araştırması yapalım. 270 liradan 250 liraya indi fiyatlar. Bugün ne olacak ne bitecek hepimiz bakacağız. Yine yarım kapasiteyle çalışıyor burası. Çok bir hayvan yok sanırım.
Edali.
İlk tarafından başlayalım şöyle. Çok az hayvan var yine. Yine bu haftada kimse yok maalesef. Geldiğimize değmedi sanki. Evet, Türk bayrağımızı damgalamışlar. Selamünaleyküm. Fiyat nedir abi? Fiyat nedir? 12 erkek hepsi. Hadi hayırlı işler. Gelelim abi. Pazarlık varmış.
Gel.
Evet, selamünaleyküm.
Gel.
Git 9,5.
10 lira sana tek
Yok
9,5.
10 lira kardeş.
ya 9 diyorum 9.
9,5 abi.
Murat bir sıra var 9.
Git 9,5 lira.
10 lira size olur baba. Tek kelime.
9,5 lira.
Vallahi ben bak 12 11 diyordum tek kelime.
Murat 9 veriyor. Şimdi 9 buçuğa çıkan mal başı 500 milyar atılmaz.
9,5 lira.
Bitti gitti.
Bunun ortası o.
Al da sana size.
Git 9,5 lira.
Yok bak.
9 9.
Git 9,5 lira.
Yok Murat.
Mehmet Emin olaydı verirdi.
Mehmet Emin ona da vermez merak etme.
Yok. Murat.
Git 9,5 hayırlı olsun. Ya bırak bir mala 500 lira atılır mı üstüne? Allah'ına kork lan. Git 9,5 malı. Nereye vermedim bu adama ver ya.
9,5'a verecek olsam 4 yolda da verirdim, evde de verirdim.
Niye vermedin? Neye getirdim o zaman?
Kiloya veriyorum hocam. Kaç kilosu? 220. Erkek değil mi bunlar? Erkek 220.
Adakçı Kadir'de kampanya var. Canlı kilo 220 lira.
220 lira.
Aynen.
İyi fiyat. Güzel.
Adakçı Kadir'de kampanya abi. 220 lira canlı kilo. 250 değil 220 lira.
220 lira. Güzel fiyat.
Gel.
Arkadaşlar ilk param böyleydi. 220 lira burada. Hemen fiyatları sormaya devam ediyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Fiyatları nedir abim? Fiyatları?
Bunların fiyatları abi 12'şer buçuğa satıldı.
12,5.
He.
<clears throat> Kaç kilo gelir abi ortalama?
Ortalama 65, 60, 65 kilo.
60. Evet. Kilo olarak neye veriyorsunuz abi?
Kilo 190-200 arası.
190 ile 200. Erkek değil mi bunlar?
Fazla olan verirler ki 250 lira açıkladılar öyle mi?
Yok.
Evet, evet.
Sen normali konuşuyorsun.
230 aşağı. He, normal vermezler, o parayı vermezler.
Evet.
200 lira.
200 liraya.
Gel gel, nereye gidiyorsun?
Dur geliyorum bir dakika.
Fiyatlar da biraz düşme var.
Düşüş vardı.
Düşüş var, evet. Arkadaşlar şuradan gideceğiz ve arabalar var. Neyse şuradan devam edelim.
Ver vermem o hadi. Bu bence de abi bak hele şurada karşıdan zaman Biliyorum. Düşürün deme.
Selamünaleyküm. Fiyatlar nedir abim?
Fiyatlar 17 lira.
17. Kiloya veriyorum mu? Kilosu kaça veriyorsun abi? 220. Erkek hepsi kangal. Arkadaşlar kangal koyun 220 liraya. Fiyatlar bayağı düşmüş. <laughs> Geçen haftadan bu yana.
Fiyatlar düşüşte abi. Ne alan var ne satan. Fiyatlar düşüşte.
Evet, fiyatlar düştü. Alan da yok, satan da yok diyorlar.
Toptancılar almasın. Gün sonunu beklesinler abi.
Arkadaşlar hepsi bunların tokluymuş. Kangal ırklı. 220 TL. 220 lira. İyi fiyat. Abi kolay gelsin. Kaça veriyorsun abi? Kilo olarak?
Üst üste mi kavala?
Kilo. Kilo.
Kilo 200'e veririk bunları.
200 lira dişi he. Tamam. Arkadaşlar dediğimiz gibi fiyatlarda biraz düşme var. Hayırlı işler kardeşim. Fiyat nedir abi?
Abi 14'ten başlıyor 16'ya kadar.
14'te 16 arası.
Aynen.
Kilo olarak?
Kilo vermiyoruz abi ya kilo.
Ha, kiloya vermiyor.
Aynen. Kabala.
Irkı ne ya abi bunların?
Bingöl keçisi diyorlar abi.
Bingöl.
Aynen. Ha, toplu da var orada.
Evet. Eyvallah kardeşim, hayırlı işler.
Evet.
Arkadaşlar şöyle bir yukarı doğru gidelim.
Evet, çocuk askere gider.
Bunlar da küçükmüş. Selamünaleyküm.
Kaldırayım abi çekeyim mi?
Abi bunlar kurban olur mu?
Bunlar çok zaten 200-300 eşi.
Ondan sonra kir oldu kes.
Bunlar gel sen Şubat olan geçen sene.
He, kurbanlık olur yani.
Olur ya, şey olur.
Evet, kaç kilo gelir abi?
Abi bunlar 35 ile 40 arası gelir.
35 ile 40 arası. Fiyat nedir abi?
Abi fiyatları da 6'dan 7,5'a kadar.
6'dan 7,5'a kadar.
Evet.
Yani küçük bütçeli ailelerin kesmesi için.
Yani evet, bu yeni evlenenler, durumu olamayan bazı emekliler, hem karım hem ben kendisi diyenler.
emekliler, Evet. <laughs>
Ya gariban işi, tam gariban işi. Adam gidip daha 15-20 lira bir koyun ağır geliyor. Gerekirse bundan 3 tane alıyor.
Evet.
Öyle.
Şey mi abi, Halep mi? Halep mi?
Bunlar abi Halep kırması, bizim Hatay'ın.
Hatay'ın Halep kırması.
Siyah Halep kırması. İçinde kırmızı olanlar da var.
Evet. Evet. Tabii ki böyle hayvanların da olması gerekiyor.
Kilis kırması. Ya abi illa olacak yani bunlar.
Yani dediğim gibi küçük aileler için.
Yani küçük aileler için ideal.
Gücü yetmeyenler için.
Gariban zaten durumlarda millet şu an çok gariban.
Evet.
Türkiye'nin durumları belli. Sıkıntılı şu an.
Fiyatlar düşmüş ama bayağı düşmüş abi.
Bir gerileme var fiyatlarda ama.
Var var.
Şu an için böyle, şu an millet malını getirmiyor pazara.
Getirmiyor. Ne zaman gelir abi?
Çok ahırda satmaya başlıyor. Ya bir hafta daha geçmesi lazım.
Bir hafta sonra inşallah.
Ondan sonra her şey belli olur.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Tamam abi, teşekkürler, hayırlı işler.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. İşin rast gelsin.
Sağ olasın abi.
Vermeyeceğim işte. Ya ne yedik? Süt yedim, bacakları eğer oluyor.
Arkadaşlar duyuyorsunuz, fiyatlarda gerileme var. Ya üreticiye de yazık diyoruz ama yine de böyle biraz gezelim. Hayvanların çok küçükleri geliyor maalesef. Selamünaleyküm. Kangal mı abim bunlar? Fiyat nedir abim? O 17. Kilo olarak
Kilo olarak abi 210 lira.
210 ile 220 arası. Düştü değil mi biraz fiyatlar? Düştü fiyatlar. Eyvallah abim. Hayırlı işler. Hayvan yok ya.
Vallahi ben sana onu dedim ya, bana 12
Hayırlı işler kardeşim. Fiyat nedir abim?
Kameraya mı çıkıyor?
8 lira, 8 lira de.
Fiyat nedir?
Benim mal düştü.
Çiçekli dere mi?
Yok abi ne saygısı ya. <laughs>
Çiçekli dere mi diyorum? Şey nereden geliyor?
Buranın malı abi bu.
Ye, kapı malı, kapı malı.
Ha buranın.
Kapı malı.
Ha tamam.
Buranın malı abi.
Kilo mu abi?
Abi kiloya da veriyoruz. Kabala da veriyoruz.
Kilo ne kadar?
15,5 16 arası 17. Değişiyor.
O kabala bir de kilo.
Evet. Aynı.
Kilo biraz düşmüş herhalde fiyatlar. Bayağı.
Kilo aynı abi 250 300 arası.
250 ile 300 mü?
Değişen bir şey yok yani.
Anladım. Bir de hayvan yok ya. Şey yok. Alış da yok, satış da yok.
Bayram yakın ya abi, o yüzden. Haftaya hiç olmaz.
Haftaya hiç olmaz.
Evet.
Ondan sonra mı başlar?
Az olur ya, aynen öyle.
Anladım abi. Sağ olasın. Hadi hayırlı işler. Haftaya hiç olmaz diyorlar. Onun için haftaya hiç gelmemek lazım arkadaşlar.
Bak oğlum ne kurban vereceğim itiraz ederse.
Aha.
Ya gene de göstermelik anlaştırın.
İşe de.
Evciysen.
Veririm abi veririm.
Lan Mehmet bak alırım, şerefsiz mi alırım?
La bunu kava kırık verir. Alırım desene.
Babam
Allah.
Ya ayıp olur. Milletin içine gelir ayıp olur.
Vallahi
Ya oğlum ben 6 liraya geçeceğim, 5,5'a verdim Ahmet'e de. Hadi git lan. Hadi 500 lira günlükleri.
Ben 13 liraya 13,5'a aldım.
Sattın dalga geç.
Yo 100 lira zararını al.
Keçilere bakalım en iyisi.
Seçme dedik bak geldik seçmesine siyah. 15 lira olur. Öyle dedim ama bana üç kişilik geldik. Harika olmadı. Seçme dedik.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Selamünaleyküm. Fiyatlar nedir abi?
Fiyatlar abi 16, 16,5. O arada değişiyor.
16 ile 16,5. Kaç kilo gelir abi?
70, 75 kilo.
İyiymiş. Bunların hepsi erkek.
Evet abi erkek.
Kangal.
Kangal.
Kilo olarak neye veriyorsunuz abi?
Şu anda kilo 225 o civarda.
225 ile 200 arası herhalde değil mi?
Evet.
O civarda.
Aynen. 200, 225 o arada satılıyor.
Evet. Kolay gelsin abi.
Sağ olun, teşekkür ederim abi.
Teşekkürler. Bunlar iyi kırkılmış. Selamünaleyküm. Fiyatı nedir abi?
Fiyat 13 lira abi.
13 lira. Kaç kilo gelir?
Ne bileyim gelir 75-80 kilo.
75 ile 80 arası.
75 ile 80 kilo.
80 arası. Tamam abi.
Sanırım en iyileri burada. En iyi hayvanlar burada.
İyi vallahi. Niye sinirleniyorsun? Sinirlenme.
Fiyatlar neymiş abi biliyor musun?
Vallahi mal sahibi abi bilmiyorum.
Abi fiyatlar nedir? Fiyatları.
O çok şey yapmaz.
Arkadaşlar Kadirli pazarında durumlar böyle. Maalesef başka da hayvan yok zaten. Haftaya da olmaz diyorlar. Ondan sonra başlar diyorlar. Ama fiyatlar düşmüş son olarak.